Biz tamamıyla kesildi sende.
Yok, vuruyor. Tık tık vuruyor. Zaten önceden öyle yapıyordu. Direkt içeri çekirdi. Ve yakın atayım bakayım ne oluyor. Heh, şu an çok güzel. Oo, çekti vallahi güzel. Hadi bir tane videoya kaydedeyim ya. Bakalım eğer yakalarsam da nasıl çekeceğim. Bir elimde telefon, bir elimde şey.
Ben söyle, ben de gel telefon tutayım. Yusuf gel telefon tut. Ben direkt oradayım.
Hı. Hadi bismillah çek. Çok dibe yakın durduğu zaman vuruyor Yusuf. <laughs> Balıklar hep sazlıkların içinde.
Ben kime yakaladım.
Aha. Yine çekti, boş.
Ben kime geldi valla.
Aha yine vurdu. Hadi bismillah. Aha geldi. Çok şükür. Of. Allah. Görüyorsun gelmiyor ha. Ya Allah. Ya Allah. Balığın büyüklüğüne bak hele, maşallah maşallah. Kol yarısı kadar. Gördün?